Merhaba oyun severler. Sevmese de bu arkadaş bizi güldürür derler. Arkadaşlar sıfırdan bir Clash Royale hesabı açtım. Bakın daha hızlı sıfır. Yani sıfır. Bakın. Diğer hesabımdan devam etmek istemedim. Onda şeydeydim. Üçüncü, dördüncü aralığında falandım. Onu sildim. Yani o sefer full kaldırdım. Yani istediğim zaman girebiliyorum ama onu kaldırdım. Yerine bu hesabı açtım. Bir tur oynadım. Kasayı açmayacağım. Sizlerle beraber birlikte açmak istiyorum. Evet, şimdi bir gönderelim. Tamam. Oo, helal kardeşim. Kardeşim nereye göndereyim bakalım. Adamın illa da istediği yere göndereceğiz ya. Salak ya. Dev şuradan yardırırsın. Dev şuradan yardırır ya. Aldık zaten okulu. Şuna da vuralım. Fiko. Seni mahvedeceğim Fiko. Biliyorum uzun. Bana sövenleri biliyorum. Uzun zamandır niye video atmıyorsun diyenlerinizi duyuyorum arkadaşlar. Atacağım. Ya iki yalanım yok. 2 gündür hesabı, diğer hesabımı silmeye çalışıyordum. Sıfırdan bir hesap açmak için. Yani arkadaşlar video dışında hiç oynamayacağım oyunu. Bunu söylemek istiyorum öncelikle. Hep beraber burada oynayalım. Bir dakika. <coughs> Ay. Burnum kaşındı. Şunu şuradan gönderelim. Şuradan da bir dev atalım, bitirir işi hocam. Hocam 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 hocam. Vur lan. Vurdu vallahi, vurdu vurdu vurdu. Hadi birader koş bakayım. Ya iskeletler gibi gidin ya. Ya şu iskeletlere gıcık oldum, o yüzden ok atacağım. Attığın iskeletlere gidiyor ya, kendi gidelim. Evet. 2 dakika olmuş. 3-4 dakika atarız. Güzel. Fiko. Kendine iyi bak. Fiko. Fiko'yu da yendik. Tamam hadi bunu açalım. Ha bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Oyun başında herkese bir destansı atıyor bu arada. Ya ejderha ya cadı. Yani bir destansı atıyor bakalım. Bakın şu destanslardan birini atıyor. Şuradaki destanslardan. İki seviye yapalım bunu.
Tamam. Bir iki saate gidersem 13 olurum. Aslında bu acaba bunda kaybedenler var mı ya? Vardır bence. Biz oyunu biraz biliyoruz. Biraz değil hatta psikopat gibi biliyoruz ama CTRL kanalı bu bilgiden bence CTRL kanalı daha iyi. Onun da Clash Royale'i bırakma şeyini size anlatayım. Şey abi, oyuna yeni kart geliyor, tamam mı? Bunu herkes fullüyor, maxlıyor. Ondan sonra önüne gelen o kartı attığı için de o da oynayamıyor. Yani kötü bir durum. Ben niye durum dedim lan, durum diyeceğim yere. Bakın taktiği izleyin. İkisine birden vuracak. Bak oklara bak. Şaka. Biraz saçma oldu ama oradaki kuleye vurunca direkt alıyorum kardeşim, direkt. Bazıları şey oluyor böyle, oyun kupa vermiyordu ama karakter atıyordu yine de üçlerde üçlerde mal salak üçleyemedi falan yapanlarınız var mı lan? Vallahi kusura bakmayın. 5 saniye beklerim. Hiç diamond veremem bak. Vermem, hayır. Öyle bir şey yok ya. Diamond veremem. Bu arada arkadaşlar önceden 5 şey yapıyordu. 7 eğitim yapıyordu. 5'e indirmişler. Bence 5 daha iyi olmuş ya. Bir dakika. Önden devi göndereceğim. Arkasından bu. Bir de okçuları göndereyim tam arkadan. Güzel bir kadro dalsın ya oraya. Yürü gidin lan. Allah bombacı. Hocam müdahale ver. Bende olmayan kartı gönderiyor adam. Bak mandavala bak mandavala. Ben buradayım, kartlar onda aynı diyor. Hans, Hans salaksın ha, anla bu kupayı şey alma Hans. Ama ciddiyim, geri zekalılık ettin lan Hans. Gitti lan oğlum kulen. Allah, yeni oyunumuz yüklendi. Çekeceğim videosunu. Şurada yine gördünüz mü? Beyler mevzuya geç kaldık herhalde dedi adam lan bildiğin. Heh, adımızı koyalım. Ben her zamanki gibi. Ya da hepsini büyük yapalım ya. Şöyle bir tane ünlem. Şuraya da adı ama böyle olmuyor. 31 niyeyse benim uğurlu rakamım ya. Öyle.
Mük oldu. Joker 31 Klan da açacağım. Gelmek isteyenler gelir abi. Büyük bir ihtimal bazılarınız gelmeyecek. Lan bunu klanına gireni ben tüküreyim falan diyeceksiniz. Ama benim kuzenlerim Clash Royale oynadıkları için yani gelirler benim klanıma ya. Sonra eğitim maçımızı da atalım. Muro. Muro biraz zor olacak ya. Arkadan bırakıyorum ki taktik uygulayalım. Sabırla oynayacağım. Buradan bunu atalım. Abi geçenlerde başıma şey geldi arkadaşlar. Şimdi siz bana dediniz niye bu kadar uzun zamandır video çekmedin? Ne oldu biliyor musunuz? Video çektim böyle boş yere konuşuyorum, tamam mı, mal mal. Ulan bir baktım kayıtta değilim. Lan gitti o kadar espri gülmeler, ha ha hi ho ho'lar. Lan üzüldüm. Yani o kadar şey etmişiz orada, yani komiklik şeyleri falan yapmışız. Hepsi boşa gitti abi, ben bir üzüldüm. Videoyu da bir daha çekemem yani, saat gecenin 12'si falan. Yatacağım, uyuyacağım. Canlı derse falan gireceğim. Ne yapacağım ben? 3'e nasıl yetiştireceğim? Yani 12'ye nasıl yetiştireceğim ben o videoyu? Ben düşünüyorum düşünüyorum yapamadım, bugüne kısmetmiş. Dün atacaktım atamadım. Gümüşe tarla sulamaya gittik. Öyle yani. Clash Royale özlemişim ya. Ne yalan söyleyeyim, ben önce 2 sene önce oynamıştım bu oyunu. Anılar lan vallahi. Anılar. Anılar. Neyse telif yiyeceğiz. Arkadaşlar bazılarınız diyecek ya lan küçücük kanalım var, telif melif yiyecek korkusu var sende. Diyorlar ama yani YouTube böyle küçük şeyler telif atabiliyor. Ne saçma lan, suyun içine o ok saplandı. Kardeşim seninle hiç uğraşmayacağım diyerek buraya bir tane pataküte girmek lazım ya. Bak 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 bak. Allah'ın kuleyi. Yine içinde de kuleyi kaptırdık var ya. Neyse burayı kaptım mı? Kaptırdım. Neyse burayı kimse görmüyor. Kulenin canı iki lan. Ulan. Hı, Muro. Ben diğer maçtaki adamı karıştırdım. Mugo. Mugo, Mugo. Bu hayat mı farklı bizim bugün. Lan öl. Oha. Lan oğlum burada kaybeden var mıdır dedim. Ben kaybedecektim az daha. Hadi dev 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 dev. Dev alırsın o gayı. Dev koş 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 koş.
Salak sen bize süre ve giyeceksin ki. Verir mi? Verir misin hocam? Hocam vallahi 2 dakika verdi. Hocam 2 dakika verdi. Oğlum ben ölmeyeyim lan, sıkıntı var. Ben burada bu kuleyi nasıl kaptırdım ya? Eğitim oğlum bu eğitim. Zorlaştırmışlar. Oha oğlum 9 dakika olmuş anasını satayım video. Lan! Lan kaybetmem değil mi? Kaybetmem. Kaybetmem hocam. Hocam kaybetmem. Hocam kaybetmem. Ananı seni. Oğlum kaybettim. Aa. Yalanım yok arkadaşlar, ilk defa kaybettim. Abi ya. Neyse. Ben bir daha atayım de. Senin ağzını yüzüne eline vereceğim oğlum. Bir dakika. Sen sadece bekle, tamam mı? Bunu at. Bunu atmayacağım. Bu da 3, o da 3, tamam mı? Al. Bunu at. Bir de bunu at. Bak okçularımı aldı ya. Ne emekle biriktirdim ben onları biliyor musun? Onu bilerekten vurmayacağım ki. Hani bir şey göndermesin. Ama kulesini alınca zaten ne değişecek yanasını. Neyse şunu şunu. Burayı alırsa alsın abicim, o sıkıntı değil de. Mugo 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 hayat mı farklı bizim bu gençler bugün de hızlı. Abi ikinci ders kaybetmem. O kadar da geri zekalılık. Lan oğlum vursanıza. Bak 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 abi salak mısınız? Kartlarımız. Abi yok ya böyle bir şey. Vur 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 vur. Aga vursana. Lan vur, görüş alanına giriyor gerizekalı. Güm. Abi şuraya bir kart atmamız lazım ya, yok. Abi yine mi? <laughs> Oğlum şaka gibi iki kere KG kaybettim.
Şimdi bazılarınız diyecek lan geri zekalısın oğlum oğlum. Diyecek, sakın demeyin öyle şeyler, ağzınızı yüzünüzü kırarım oğlum. Abi ben nasıl kaybettim burada ya? Diğer tarafa da aynı şeyi göndereceğim. Kardeşim bu sefer kaçarın yok, kaçarın. Bizim okçu alır. Hocam müdahale var. Oraya bir dev atayım var ya. Olursa. 6 7. Salak, sen onunla uğraşırken benim devim oraya gitti. Bak bak bak. Abi yalanım yok. Eğitim kampına yedik lan bütün bölümü. Bir ton bölümü eğitim kampına yedim ya. Abi iki kere nasıl kaybettim ben bu geri zekalıya? Düşünsenize şimdi de kaybediyorum. Anasının gözü dedim vallahi. Vuracağım lan bunu. Okledim. Arkadaşlar lütfen yorumlara kötü kötü şeyler yazmayın ya. Eğitim kampında kaybettim hayatı diye lütfen. Yani insanlık hala abi, burada kaybedenler var mıdır acaba dedim. Ben de kaybettim. Yani ben de insanım. Şimdi hep beraber burayı toplayalım. Abi ben niye bugün bu sefer Mertcan Bahar gibi konuşuyorum ya? Burayı toplayalım, moklayalım. Bu arada arkadaşlar şöyle Clash Royale'de sinirlendiğim bir şey var. Clash Royale'in yarısını Çinliler aldı, tamam mı abi? Ve ben bu muhabbetten gerçekten sinirliyim. Yani aldılar, istedikleri kişiye kafasına göre ban atıyor adamlar.
Arkadaşlar hemen geri geldim arkadaşlar. Küçük bir sorun yaşadık. Evet, hadi Efso. İyi de bana niye iskelet attın kardeşim? İskelet ordusu güzel, tamam. Hiç yargılamıyorum. Yargılar mıyım abicim ben hiç? Bir de hemen şunu güçlendirelim. Benim telefonum sessiz de değil değil mi? Tamam. Bu arada sesler bana çok geliyor. Z'yi geliyordu umarım. Ve ikinci levelim. İkinci levelim kardeşim. Destem de efso ha. <laughs> Evet. O zaman bugün bu kupayı bir 60 falan yaparız herhalde. Ya da bir 30'da falan bırakır videoyu bitiririm. TS. Allah'tan AM değil. Abi o da ejderha atmış ya. Bize iskelet ordusu atıyorsun. O da ejderha atıyorsun. Tamam, ben iskelet ordumu gönderiyorum. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar oyunun başında mutlaka bir şey sandıktan şey çıkıyor. Yani destansı karakter çıkıyor. Destansı karakter çıkıyor yani. Yani değil, onda şey dev var. Onda yani iskelet ordusu var. Sende, bende onda ejderha var. Sende iskelet ordusu var. Ne oluyor abi? Falan demeyin. Kartlar. Oyun başında zaten herkese bir efso veriyor abi. Yine efso. Dur, sıkıntı diyor. Ya şimdi sıkıntı değil. Al bunu da götürelim kardeşim. Abi bak iskelet ordusunu atacağım var ya. O derler. O ona odaklansın. İskeletler koşun kardeşim. Ay, lan iskeletle gel. İskeletle gel. İskeletle gel. Abi iskeletle gitti ya. Geldim arkadaşlar. Evet hadi vur lan. Ya vurun şunu ya. Maksimum 12'si gibi olması gerekiyor. Sen deve odaklan kardeşim, biz şey yapalım. Lütfen şey. Oha salak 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 oraya attı, deve attım al.
Abi yeter artık, alın şu kuleyi ya. Sinirleniyorum bak ha. Ah, gönder babam, babaş kuş gönder. Babasının şey şah. Senin al lan devini. Devini şimdi bak benim skeletonlarım ne yapacak ha. Ha bak devini çiğ çiğ yerler oğlum. Bak yediler. Görüyor musun? Devin hiçbir şey yapamaz oğlum bana. Oğlum iki tane şey al hadi de. Hadi yaparız. Hadi yaparız. İskelet, iskelet, iskelet. Oğlum hadi. Vur. Vur vursana. Dev vur. Dev vur. Dev vur. Vur dev. Dev dev. Dev. Neyse. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.